Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Babalık davasının resmiyete kavuşması ve bir oğlu daha olduğunun kesinleşmesi üzerine hiçbir açıklama yapmayan Hacı Sabancı ve eşi Nazlı Sabancı, "Mutluyuz ve ayrılmıyoruz" mesajı veren birçok paylaşımlarıyla dikkat çekiyordu. Tatilden dönen çift İstanbul Havalimanı'nda görüntülendi. Muhabirleri fark eden Hacı Sabancı bir anda hızlı adımlarla yürümeye başlayarak Nazlı Sabancı'yı bile arkasında bıraktı. Konu Uzay bebeğe gelince ise sinirler iyice gerildi. Babalık davası hakkındaki sorulardan rahatsız olan Hacı Sabancı, "Neden konuşalım ki bu konuyu, konuşacak hiçbir şey yok" açıklamasında bulundu. Yok mu gerçekten? <laughs> Hudutsuz Sevda'da Damla Leto karakterine hayat veren oyuncu Hayal Köseoğlu, dizide birlikte rol aldığı Ersoy Nezir Çınarlı ile aşkını ilan etti. Adı bir dönem Burak Sevinç'le anılan Hayal Köseoğlu, gerçeği kendisi ortaya çıkartarak Çınarlı ile bu romantik pozunu paylaştı. Ünlü oyuncu Serenay Sarıkaya ve şarkıcı sevgilisi Mert Demir'le ilgili yeni bir iddia ortaya atıldı. Magazin dünyasının en çok konuşulan aşklarından Serenay Sarıkaya ve Mert Demir'in Türkiye'yi terk edeceği iddia ediliyor. Geçtiğimiz günlerde bir mekanda eğlenirken görüntülenen çiftin yalnızca iş için ülkelerine geleceği öğrenildi. Galatasaray'ın futbolcusu Lucas Torreira sahadaki performansının yanı sıra özel hayatıyla da gündeme gelmeye devam ediyor. Daha önce oyuncu Devrim Özkan'la yaşadığı aşkla konuşulan futbolcunun adı geçtiğimiz hafta sosyal medya fenomeni Duygu German'la anılmıştı. İkilinin bir akşam yemeğinde yan yana oturması Torreira yeni bir aşka mı yelken açtı sorularını gündeme getirmişti. Ancak bu iddialara yönelik Duygu German'dan bir hafta sonra açıklama geldi. German, Torreira ile bir reklam filmi çektiklerinden bahsederek ilişkinin olmadığını dile getirdi. Torreira ile sık sık aynı projelerde yer alacağı haberini veren German, herhangi bir yanlış anlaşılma olmaması adına da açıklama yaptığını söyledi. Magazin turumuzun sonuna geldik. Gündemi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Megamag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.